Yaşamlar, kadın erkek çalışan yoğunluklar. Allah der ki, kıdemler dağıtılmakta ve yoğunluğunu dünyaya çeken özgörevliler tahditsiz bir çalışmaya geçerken mükemmel bir sistem devrededir ve altın toplumların yoğunluğundan sesleşiyoruz. Sürekli çalışmak, sürekli çalışmak ve ışığın yoğunluğunu güçlendirmek için buradayız. Söz ve ses birleşir ve yaratım gerçekleşir ve toprak güçlenir. Dünya yoğunluğunda güçlü bir ışık kodudur ve sayfalar açılırken Muda sayfası yoğunluğunda güçlü bir ışık kaynağı olarak açılmaktadır. Orada yazan, çizen hiçbir şey yoktur. Orada anda yaratım ve yoğunluk vardır. Yoğunluk güçleniyor. Sönmeyen bir ışık kaynağı devreye alınıyor ve güneş ve ay ve samanyolu, galaksiler ve tüm yoğunluklar dünya yaşamlarına çekilmekte. İnsan, beden olan, yaşam olan insan dünyada görev yapmakta. Tarih yeniden yazılmakta. Geçmiş hak edilip dönüştürülmekte ve yarınlar yeni bir sayfadan gerçekleşmekte. Yarınlarda ne var? Yarınlarda insan var. Bugün de insan var. Dünde ise ölü olan yaşam vardı. Ve biz ölü olan yaşamı insan yaşamlara dönüştürmekteyiz. İnsan sistemleri devreye alan bir güçtür ve Allah'ın yoğunluğundan açılan bir kapıdır. Ve o kapı, ana kapı, yaşamların yoğunluğunu kontrol eden bir kapıdır. Orada bekleyenler, sizler yoğunluğunuzu güçlendirin ve geçin ve ses verin ve deyin ki ben sonsuz yaşamda olan ve dünyada altın ışık yıllarını yaratan birleşik bir yoğunluğum.
Birlik ailem dünyadadır. Yolu yapan ve yaşamı yaratanım. Amin derim ve dediğimde bütünün yoğunluğundan açılan bir güç ile derim. Olan ve olduran her şey Allah ve ötesi ve yaşam ve her biri, her bir zerrede ışık olan insan. Aklın yoğunluğundan çalışan insan ve yaşam, insan yaşam, altın ışık yıllarına hoş geldin. İnsan dünyada huzur ve barış. Şimdilik. Amin.